Hatırlayın, bir bedevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine İslam'dan sual ediyordu. Meşhur bir hadistir, kesin aşağı yukarı biliyorsunuzdur İmam Hatip mezunları. Hadi diğerleri bilmese de Bedevinin birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine İslam'dan sual ediyordu. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ona haber veriyor. Ne var diye hani soruyor. 5 vakit namaz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Peki bundan başka yükümlülüğün var mı namaz konusunda? Hayır, ama nafile olarak kılarsan başka buyurmuştu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, değil mi? Peki başka ne var? Ramazan ayında oruç. Peki yani bundan başka sorumluluğun var mı oruç konusunda? Hayır, ama nafile olarak diğer aylarda tutarsan başka, yani sen istersen tutabilirsin.
Nafile olarak kılar.
Peki başka ne yükümlülüğün var? Zekat. Peki bundan başka sorumluluğun var mı? Hayır, ama nafile olarak tasadduk edersen başka. Bedevi arkasına giderken ne demişti? Vallahi dedi, ben bunlardan ne eksik yaparım ne fazla yaparım demişti. Hatırladınız mı? Ne eksik yaparım ne de fazla yaparım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Eğer sözünde durursa kurtuluşa ermiştir. Yani farzlar minimumdur. Bir tanesini yaptınız, ötekileri yapmadınız, kurtarmaz. Yani bir adam namazı kılmaya devam eder. Yani zekatı vermeye devam eder hal üzere. Ölecek olsa o adam Allah Zülcelal'in rızası üzere ölmüş olur diyebilir miyiz?
Evet. Yani.
Güzel diyebiliriz. Ama bunu ben demiyorum zaten, hadis deriz yani. Net olarak deriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Bir kimse şirk koşmadan namazı kılmaya devam eder, zekatı vermeye devam eder hal üzere ölüm ona gelecek olsa Allah Zülcelal'in rızası üzere ölmüş olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor ama bu şu demek mi? Tamam, namazı kılalım, zekatı verelim, gerisini salalım. Mesela Ramazan'da mesela orucu salalım, mesela cihadi terk edelim, farize cihadi terk edelim, olur mu?
Cihadı falan şey yapalım. Olmaz.
Hayır.
Bu diğerlerini de yapıyor demek yani.
Sapıklığa düşer.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bir söylediği İslam'ın tamamı değil. O bir parçası. Hepsini birleştirince İslam oluyor. Anladın? Hani farzlar da böyle. Namazı kıldım, zekatı vermedim olmaz. Zekatı verdim, Ramazan ayında orucu tutmadım olmaz. Hacca gitmedim olmaz. Yani birisini söylüyorsa bir ayette bir hadiste diğerleri de var. Yani bunu böyle anlayın. Gözünüzü seveyim. Öyle anlamayanlar da var, o yüzden diyorum. Mesela Allah Zülcelal'leri cihad emretmedi mi bize? Ve cahidü fillahi hakka cihadi. Cihat yaparken de hakkını vereceksin buyuruyor Allah Zülcelal'leri. Hakka cihadi. Hey hey ki. Hatırlayın, Fariza-i cihat başında da anlatmıştım o adamın durumunu. Daha doğrusu sahabenin durumunu. İlk başta sahabe değildi. Adamdı, sonra sahabe oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine beyat için gelmişti, hatırladınız mı?
Cihat etmeyeceğiz.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine gelmişti. Beyat etmek için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri beyat şartlarını saydı. İşte Allah Zülcelal'ine iman edeceksin. Benim onun kul ve elçisi olduğumu kabul edeceksin. Namaz, oruç, hac, zekat, fariza-i cihat. Şartlar bunlar. Adam, ey Allah'ın Resulü senin şartlarını kabul ediyorum ama iki tanesi hariç demişti, hatırladınız mı? Birisi fariza-i cihat, öteki de zekat. Cihat konusunda ben savaştan kaçmaktan korkarım. Allah Zülcelal'leri kaçana azap, gazap ediyormuş. Azap ediyormuş, ikisi de olur.
Ben bundan korkarım demişti. Hani o yüzden savaşa katılmayayım. Bir de zaten ben öşürle verilen 3 kuruş ganimetten gelenle geçiniyorum. Zaten fakirim, zekat vermeyeyim olur mu demişti. İyi de sen bugün fakirsin, yarın zengin olabilirsin değil mi?
Evet.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne yaptı? Uzattığı eli çekti. Beyat almak için uzattığı eli çekti. Adı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri beyatını kabul etmemişti. Sonra işin yani sende dedi namaz yok. Oha, ters söyledim. Sende dedi zaten daha beyat etmediği için namaz da olmayacak. Ama hadis o değil. Sende cihat yok dedi, hani zekat yok. Neyle cennete gireceksin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Adam ondan sonra ne demişti? Ey Allah'ın Resulü, tamam ben şu anda senin bütün şartlarını tas tamam kabul ediyorum. Zaten ondan sonra Hazret oldu, sahabe oldu bu arada. O adamın, adam dediğime bakmayın, derecesine hiçbirimiz yetişemeyiz. Önce adamdı, sonra sahabe oldu. Sahabe olunca hepimizin imanı işte bak şu anda bile ibret alıyoruz ondan. 1400 sene geçmiş, bak şu anda bile ondan gelen ilimleri kullanıyoruz değil mi? Faziletlerine yetişemeyiz yani istesek de. Bizim yaptıklarımız da bak onlara yazılacak, sahabelere yazılacak şu an dönenlerde. O manada söylüyorum.